Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bugün futbol dünyasında çok önemli bir konuyu konuşacağız. Futbolda doğru beslenme ve performans arasındaki ilişki. Sahada en iyisi olmak için sadece antrenman yeterli değil, ne yediğiniz de çok kritik. Bu videoda doğru beslenmenin nasıl fark yarattığını, neler yememiz gerektiğini detaylıca ele alacağız. Eğer siz de performansınızı yükseltmek istiyorsanız, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Hadi ilk soruyla başlayalım. Neden sadece antrenman yapmak yeterli değil? Düşünün, arabanız var ve depoda yanlış yakıt var. Arabayı ne kadar iyi kullanırsanız kullanın, düzgün çalışmaz, değil mi? Vücudumuz da aynı. Futbolcu bedeniniz bir motor gibi, doğru yakıta ihtiyacı var. Mesela Cristiano Ronaldo'yu düşünün. Dünyanın en iyi futbolcularından biri. Peki onun sırrı ne? Tabii ki çok çalışması ama aynı zamanda kahvaltısında yulaf, meyve ve protein alması. Bu sayede hem dayanıklılığı artıyor hem de sakatlanma riski azalıyor. Şimdi, futbolcuların beslenme programlarında neler var? Öncelikle karbonhidratlar çok önemli. Karbonhidratlar vücudun enerji deposudur. Uzun süre sahada koşabilmek için yeterli karbonhidrat almak gerekiyor. Mesela makarna, pilav, patates gibi yiyecekler iyi karbonhidrat kaynaklarıdır. Ama burada önemli bir denge var. Aşırı karbonhidrat tüketmek de performansı düşürebilir. Dengeli beslenmek şart. Proteinler de futbolcular için olmazsa olmaz. Kaslarımızın onarımı ve gelişimi için proteine ihtiyacımız var. Yumurta, tavuk, balık, süt ürünleri iyi protein kaynaklarıdır. Antrenman sonrası protein almak, kasların daha hızlı toparlanmasına yardımcı olur. Bunu küçük bir örnekle açıklayayım. Bir maç sonrası, vücudunuz yoruluyor ve kaslarınızda mikro yırtıklar oluşuyor. Protein bu yırtıkları onarır. Eğer yeterince protein almazsanız, kaslarınız tam olarak iyileşemez ve performansınız düşer. Yağlar ise futbolcular için enerji kaynağıdır, özellikle sağlıklı yağlar. Avokado, fındık, zeytinyağı gibi besinler iyi yağ içerir. Ama burada da ölçüyü kaçırmamak lazım. Sıvı alımı da çok önemli. Maç ve antrenman sırasında susuz kalmak performansınızı ciddi şekilde düşürür. Bir araştırma diyor ki, %2 bile vücut susuz kaldığında performans %20 düşüyor. O yüzden maç öncesi, sırası ve sonrası bol su içmelisiniz. Vitamin ve mineralleri unutmamak lazım. Bunlar bağışıklık sistemimizi güçlendirir, hastalıklara karşı korur. Sebze ve meyveler bu konuda en büyük yardımcılarımız. Futbolcular genellikle gün içinde küçük ama sık öğünler yerler. Bu şekilde enerjileri dengeli dağılır ve sindirim sistemi yorgun düşmez. Şimdi, bazı sorular gelebilir. Peki maç günü ne yemeliyim? Antrenmandan önce veya sonra nasıl beslenmeliyim? Su dışında başka ne içmeliyim?
Bu sorulara da kısa kısa cevap verelim. Maç günü sabah kahvaltısında karbonhidrat ve protein ağırlıklı, hafif sindirilebilir yiyecekler tercih edin. Antrenmandan önce ise ağır ve yağlı yiyeceklerden kaçının. Antrenman sonrası protein ve karbonhidrat alımı toparlanmayı hızlandırır. Su dışında, enerji içecekleri sadece profesyoneller için ve kontrollü şekilde kullanılmalı. Unutmayın, futbolda antrenmandan sonra ne yediğiniz, ne içtiğiniz performansınızı doğrudan etkiler. Doğru beslenme sakatlanmaları azaltır, daha hızlı toparlanmanızı sağlar ve sahada daha uzun süre yüksek performans göstermenize yardımcı olur. Sonuç olarak, sahada en iyi olmak için sadece top sürmek yetmez. Beslenme, antrenmanın eşit parçasıdır. Dengeli karbonhidrat, protein, yağ, vitamin ve su alımı performansınızı zirveye taşır. Eğer bu video faydalı olduysa, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlarda bekliyorum, tek tek okuyup cevaplıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.